Kısa süre önce bir fabrikada çalışıyordum. Ama gelirim maalesef yetmiyordu. Bu esnada zaman zaman iş ilanlarıma göz atıyordum. Çünkü iş hayatım hep aynıydı. Tek düze devam ediyordu. Bir gün sosyal medyada Şirin Sürücü Kursu'nun bir reklam filmine denk geldim. Ve çok geçmeden izinli günümde Şirin Sürücü Kursu'na uğradım. Meslek edindirme ve buna istinaden yönlendirme rehberlik hizmetinin olanaklarından faydalanmak istedim. Forklift ehliyeti olanların daha iyi şartlarda iş bulduğunu öğrendim. Ve tabii ki hiç düşünmeden kaydımı yaptırdım. Eğitim süresi kısa fakat verimliydi. Kısa süre içerisinde de daha iyi şartlarda bir iş buldum. Siz de Şirin Sürücü Kursu ayrıcalıklarından faydalanmak isterseniz hemen başvurun. Teşekkürler Şirin Sürücü Kursu.